Arkadaşlar, Bosch marka çamaşır makinemizin e, leke çıkarma özelliğini sizlerle birlikte test edeceğiz. E, ve bu ma- makinenin genel özellikleri nelerdir? Kısaca tecrübelerimizi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle e, şu an yıkamış olduğumuz halı örtüsü üzerinde çay lekesi mevcut arkadaşlar. Biz bu çay lekesini nasıl geçirebiliriz? E, kozmetik lekeler veya yağ lekelerini nasıl geçirebiliriz? Faydalı mı? Sonuçları nasıl? Bunları sizlerle birlikte gözlemleyelim arkadaşlar. Öncelikle buradan gördüğünüz gibi yağ lekesi, kan lekesi gibi e, lekeleri çıkarmak mevcut. Bizim gördüğünüz gibi çay lekesi mevcuttu. Ve buradan sallama çay işareti var gördüğünüz gibi. Oradan e, leke çıkarmadan onu işaretledik. Derecemizi ve devrimizi seçtik arkadaşlar. E, tabii ki leke çıkarmada biraz uzun sürüyor ister istemez. Ön suda bekletiyor. E, bir müddet. E, tabii leke çıkarırken de lekeden, leke oluştuktan bir gün sonra veya iki gün sonra yıkamayı yapmayın. Anında hemen yıka, e, çamaşırınızı makineye koyun arkadaşlar. Deterjanı da koyduktan sonra arkadaşlar e, makinemizin e, sesini bu şekilde duyabilirsiniz. Yıkama sesi bu şekilde. Az sonra sıkmadayken ne kadar ses yapıyor bunları göstereceğim. Makine genel olarak sessiz. Biz bunu gece akşam e, en sessiz ortamda size sesini duyurmak için e, bir fikir verilmesi açısından çekim yapıyoruz. E, gayet sessiz bir makine. Koridorda duruyor bizim. Zaten sizi rahatsız etmiyor. E, sıkarken bazen sesini hafif bir şekilde duyuyorsunuz. E, onun dışında bitiş sesi de çok güzel zaten. Kibar bir sesi var. Yıkama performansı da biz gayet memnunuz. Makine bir tek su alırken bir ses yapıyor. E, sıkma sesi de bu şekilde arkadaşlar. Size kuvvetli ve sesli gelebilir. Ama tabii ki devrini yükselttikçe ses artar. Bunun dışında e, makineyi çok doldurursanız tabii ki kazana zarar verir. Hangi modlarda ne kadar e, alım yapacağını, kaç kilo alım yapacağını makine zaten ekranda gösteriyor. E, bunlara uyarak makineyi çalıştırırsanız hem sağlıklı ve uzun ömürlü bir e, kullanıcı olursunuz arkadaşlar. Yıkama performansı çay lekesinde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, hemen müdahale ederek, yani ilk bir saat iki saat içerisinde veya birkaç saat içerisinde hemen makineye attığınızda halı örtüsünü gördüğünüz gibi en ufak bir leke kalmadan e, yıkadı. E bu tabi diğer makinede e, illa bir leke iz kalıyordu ama bu leke çıkarma çok kullanışlı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz ve size yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.